Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ah, ne yapıyoruz? P U B G'de ürkek hayalet lootlarıyla. O yüzden ürkek hayaletin yanına gideceğiz de. Erangel başlarsa gideceğiz. O başlıyor mu koyduğumun Erangel'i? Ses fazla ya. Kulağım patladı ama. Ya pır pır pır. Ya geri Erangel'e başlarım bak ha. Tabii ki de rütbesiz diyorum, giriyorum arkadaşlar. Nedeni ben burada rankımı mı düşünüyorum? Rütbem mi gitsin burada? Ne yani? Bak bak rütbeye bak. Üf. Rütbe de rütbe yani. <laughs> Altınım. Hiç çünkü bu mod geleli hiç çünkü rütbeli Erangel bir kere girdim. Ürkek hayalet yani böyle şu, yani çok ürkek bir hayaletmiş kendisi. Öyle söylüyorlar. Bakacağız. Daha böyle challenge istiyorsanız videoma like atmayı unutmayın. Ne oluyor ya? Baba bu M G'si var. Ne M iki yüzü var. Bok gibi M iki yüz. Bir özen göstereyim iki yüzüne. Bok gibi. Şimdi M G'm bok gibi. Allah. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar ben gözüküyorum. Kombini beğendiniz mi? Üf, kombine bak. Tamam şimdi ürkek hayalet lootlarıyla yapacağımız için şuraya atlayalım bir. Orada ürkek hayalet var galiba. Şu mavi yazan yerlerde de var galiba ama ben direkt ürkek hayaletin logosuna gideceğim. Logo diyorum bak abi. Burası bir Dur. Oto eşleştirmeyi de kapatayım ki ölmeyelim. Tümü de açık. İnşallah konuşmazlar. Orada ayarlar yeni. Birazcık bok gibi oynayabilirim. Hani bok gibi. Yeni ayarlarım. Ben de alışmaya çalışıyorum. Yeni ayarlarla P U B G.
Nerede ürkek hayalet? Ben buraya boşuna mı geldim? Bana ürkek hayaletimi verin. Heh. Mavi yer ürkek hayalet yeri demektir. Toplama oğlum. Otomatik toplama kapat. Tamam. Aha ürkek. Uy, çok iyi. Sihirli şey bulduk. Bunlara böyle vurulmuyor mu? Bekleyin arkadaşlar. Sadece vurmak için silah alacağım. Silah. Bunlara böyle vurulmuyor mu ya? Şöyle atsam. Göster lan gaganı. Adam var, adam var. Adam var oğlum. Bekle. Adamı vurmayacağım böyle. Ürkek hayaleti alacağım, bekle. Adam sakin ol. Çık. Heh. Heh. Ne verdi? A S M. Ama A S M ile adamı vurabiliriz. Adam nerede? Pompalıyı atmam lazım. Çünkü pompalıyı dışarıda aldım. Uyu, avuk çıktı. M yedi alayım A S M yerine. sekiz x'i ver. Birazcık M yedi mermisi alayım. Çanta yok. Keşke çanta verseler. Çık lan bir daha. Ha, o da öldü. Pasif kask. Burada adam yok muydu arkadaşlar?
Neyse. Adama ne oldu? Götten yemeyelim de. Bazen arabada. Tamam, diğer ürkek hayalet lootuna gidelim. Direkt önümüzde var, mükemmel. Böyle böyle gideceğiz. Ve ürkek hayaletimizi alacağız. Alacağız derken yani lootlarını alacağız anlamında. Bir çanta verse rahatlayacağız. Çantası şu anda çok az mermi alıyoruz. O, yani M yedi yakın temaslı güzel silah. Aha geldik. Burada mavi alan ürkek hayalet. Yani evin içindekileri de alabiliyorum. Buradaki loot'u almışlar mı ya? Ha dur. Şey mermisi var. Hmm. Buraya gelmişler. Uy, çok iyi kalkan buldum. Tamam, diğer ürkek hayalete gidelim. Gatka'da var bir tane ürkek hayalet. Tamam, Gatka'ya yolculuk. Gatka'ya gidiyoruz. Gatka'da alan dışı. Bir de orada şey vardı, evet. Neyse biz gelene kadar gider o. Pochinki'den geç, geçerken di- dikkatli olalım. Sıkıntı Pochinki. Oo, kastı. Süper akıcı modda oynuyorum. Kastı. Pochinki'de adam var kesin. Yoksa tüm her tüm Türkiye beni düdüklesin. Adam vardır kesin ya. O yüzden düdüklenmem. Ama yolda gelirken adam gelmesin. Lootumuz birazcık. Neyse vururuz ya. Motoru adam sandım bir anda. Hadi oğlum. Rezon niye gitmiyor? İlla düşecek yani Rezon. Ne oldu? Ananız. Oh, Rezon gitti. Korktum. Yani kapat. Yanlışlıkla elim çarpıyor yakında diye. Yeni ayarlarıma alışamadım. Nerede? He, bura Gatka değil, ben bura sanıyorum. Tüm, tüm her şey saliselik geldi.
Evet, buradan ürkek hayalet. İnşallah bu loot'u da almamışlardır. Yoksa sıçmışım. Neyse başka yerlerde de Pochinki'de falan ürkek hayalet var. Yes, almamışlar. Vurdum ama. Ay, çanta ver. Hayalet pasif, hayalet kask. Tutamak ver. Neyse şu evlerden vuralım. Market var. Ay yes. Uf, uy, lazer de buldum. yirmi yediye lazer tak. yirmi yedide altı x var. Molotofu ver. Bu evleri niye alıyorum derseniz. Bak mavi alanın içinde. Dışarıdan alamıyorum ama. Evet şimdi sağlık çantası var. Birazcık daha ok mermisi. M yedi mermisi birazcık daha olması lazım. Benzin güzel kullanırız belki. Sis alalım. Bir tane daha lazer. Ya da bir tane daha lazere gerek yok. Onu at. Boşuna yer kaplamasın. M yedi mermisi vardı bir yerde. Rock konseyi başladı. Allah. Rock konseyini başlatmışlar. Biz başlatalım diyeceğim de. Ama bir dakika şeyi de buldum. Rock konseyi lootlarıyla yapabiliriz. Akrep var. Almayacağım. Mavi yere geçiyor mu bura? Ver. dört x verdi. Gerek yok. Kalkan. Kiti alırım bak. Tamam. Başka burada ürkek hayalet var mı? Lootumuz tamam galiba. Ha, dur. Şunlarla şunları alayım. Süzülen balon daha iyi. Bekle. Süzülen balon ver. Çantada yer yok. Nasıl? Ha, süzülen balon alana kadardı. Ver şu süzülen balonu. Süzülen balon daha iyi. Kalkanı at şimdi. Şunu al. Şunu al. Benzin al. Ha, tamam. Benzin alamıyoruz. Her şeyi aldık sanırsam. Tamam. Lootumuz okey mi? Okey gibi değil. Birazcık daha ürkek hayalet vuralım.
Alan geliyor çünkü. School'da var da iş sıkıntı çıkarabilir School bak. Başka ürkek hayalet yok ki. Üç tane mi var böyle ürkek hayalet logolu yer? Neyse mavi yerlerde de var ürkek hayalet. Tamam School'a gidiyoruz. İnşallah bizi vurmazlar. İçimden biz daha altmış dokuz kişi var. Yani altmış sekiz benle beraber. Allah. Oh, düz durdu. Sakin olun buggy. Sakin. Arkandan at. Hı, ben niye böyle bir numara yazmıyor üstümde benim? Benim üstümde niye bir numara yazmıyor? <laughs> Sadece sarıyım ben. Tek diye mi ya bu? Oh oh uçtuk. Oğlum nereye döndük? Ay adamda A M R var. A S D C olmuş. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Yolda giderken vurduk bir tane. Şapşal bir bot. Tamam School'a geldik. Burada ürkek hayalet var mı acaba? <sighs> Ürkek hayalet sesi miydi o? Yok yok. Almayacağım sargı. Burada ne var? Çok iyi ya. Paramız var mı hiç? Bizim hiç paramız yok. Hiç para çıkmadı mı ya? Dur dur. Görme bizi. Yokum. Git buradan. Gitti mi? İndi ki. Amına koyayım. Toki'de adam yok gibi gözüküyor. Ürkek, aha şurada ürkek hayalet çıkabiliyor. Evet. Çıkar lan gaganı.
Ne verdi? Yanlış bir şey aldım ya. Şunu at. Şunu ver. Lootumuz güzel ya. Ama daha fazla şey alabiliriz. Ürkek hayalet lootlarıyla. Belki güzel silahlar çıkabilir. Ama şu an ürkek hayalet lootları güzel. Beğendim. Çok iyi. Şur şuraya nasıl gideceğiz ya? Burada dershane gibi. Yok mu hiçbir yerde ya? Burada kutu falan yok mu ya? Öyle alalım. Ay tutamak. El açıcı tuta tutayı var. Para olsa parayı bırakıp onu alacağım da. Bence bekleyelim alanda zaten. Ya sene Polonya'ya gidelim. Zaten orada bizim bagimiz nerede ya? Hı. Benim sile alsam da var. Bekle. Onu da kullanırız. Bunu benzin azalınca onu kullanırız işte. Tamam. Yolculuğumuz Yasyana Polon'da. Buggy'de giderken jiroskop çalışmıyor. Ben böyle çalışıyor sanıyorum. Keşke olsa. Keşke. Bekle. Bekle. Sakin olun arkadaşlar. Sakin. Çok geliyor. Drop'u nereye attı? Zaten drop'u alamayız ki. Drop lootlarıyla da yapabilirim. Bak, aa video başlık çıktı. Bak bak bak. Bir şöyle. Aha. Ürkek hayali şey. Skalayı verdi. Yok. Tamam. Azıcık avukla sprey atabiliriz de. Acaba Scarlet mi alsam ya? Scarlet mi avuk mu? Scarlet mi avuk mu? Bence avuk kalsın. Scarlet bir dursun ya. Bizim lootumuz güzel şu anda. Şunu başka şey arıyorum da. Da. Ne olmuş burada?
Büyük bir fight dönmüş. Zaten bir şey alamıyorum. yirmi, yirmi beş yirmi beş tane dükkan jetonu. Ya kes. Bunu bizim bizim Ghost'u mi yapıyor? Oğlum bak zaten yanımdasın. İndireceğim ense küküne. Yoksa yakınlarda ürkek hayalet mi var? Ananı. Aa, ürkek hayalet. Uy, seviye üç. Yelek. Şu neymiş? He, zırh ustası. Kit alsam mı acaba? Bakayım bir. İki kit. Hadi üç olsun hadi. Alınmıyor zaten. Çantam bir şey olsa seviye üç çanta verse rahatlayacağız. Böyle kutu. Aa, Aa drop var. Belki drop'a adam gelir diye drop'a gidiyorum. Şurada da mı ürkek hayalet? Aha. Kaçtı. Bu hayalet şu. Tamam, birazcık M yedi mermisi aldım. Az çünkü. Buraya adam gelmeyecek mi? Zaten alamam ki. Bakayım ne çıktı. Avcı kamu avcıyı alsam mı acaba? Alınabiliyor mu ya? Neyse almayayım bak. Sonra abi ne sonra dro, neden drop drop'tan şey aldın diyeceğiniz. Kamuflaj alacaktım da. Boş ver. Pusu kuralım bak. Drop'a gelen olur. Almadığımıza göre bekle. Şuraya çıkmam lazım. Niye çıkmıyorsun ya? Ya tırmansana. Neyse. Tamam. Bunlar. Bot mu bu? Yok bot değil bu. Bak hayaletle uçuyor. Bot böyle hayaletle uçar mı? Dur ona bir sesleneyim mi? Kapat kızar mızar şimdi. Nereye gidiyor ya? Acaba orada adam mı var? Arkadaşım var lan orada. Valla gütten yeriz. Böyle şeyler yapmayalım. Bekle ben şuraya bir çıkabilir miyim? Hop. Muazzam. Şöyle yap. Ondan sonra dön.
Yat bakalım.
Marked a location.
Ama oraya düşüyor. Bizim yerimiz güzel. Üstü alan mı? Yok. Alan değil. Alana bir bakmam lazım. Evet. Şura alan. Şura benzinlik istasyonu. Benzinliğe gidelim bence. Benim araba neredeydi? Başka ürkek hayaleti yok galiba. Durun. Kutu gördüyseniz ben görmüyorum şu anda. Aha kutu. Ama bu büyük kutu burada yoktur. Bir bakalım bir. Evet yok. Bunlar zaten oyun, oyunun içinde vardı. Ya şurada araba var. Nasıl soktularsa. Fişek mi lan o? Işık geldi sanki oradan. Ben yanlış görmüşümdür. Diyoruz. Bu win'i alacağım. Bu win'i alacağım arkadaşlar sizin için. Oha elli. Hayır elli iki M S'im var ya. M S var. Ya soktum o M S'i çık. Benzinliğe geçtik. Benzinliğe. Nereye mi sıkıyorlar? Evet. Alana bakalım. Ben alana göre oynayacağım. O yüzden birazcık burada kalmayı düşünüyorum. Sonra belki açılabilirim bak. Adam bence kullanmanın vakti.
Keşke buraya çıkabilsem ya. Böyle çıkılır mı? Yes. Az önce buradan sıkanlar vardı. Yaslanı Hollanda'dan mı çıktılar? Sıktılar bu evden mi ya? Oğlum arkadan yemeyelim bak. Şurası çok açıktayım. O yüzden ben aşağı ineceğim. Açıktayım. Şurada kendime cover alayım ya. Soldan da vurabilirler. Şu taş çok iyi bak. Şu taşa geldim mi? Hem soldan yemem, üstten yiyebilirim. Neyse bakalım bir. Oyun alan nereye verecek? Bakayım. Oyun alanına bakacağım. Eğer benim tarafa doğru mesela şu taraflara doğru verse iyi. Ama şu taraflara orta yerler bak. Şuraya orta yerler. İlk onun içindesin. Yes. Orta yerlere verirse sıçmışım. Bok yedik yani. Aha, aha, alan geliyor. Bakayım geliyor mu alan? Bu alan niye gelmiyor? Bu alan niye gelmiyor? Neyse. Gelmesin. Bakayım alana. Uy, benim yer alan. Ben birazcık açılacağım. M G var birisinde. O M G'li vurursun. Acaba şu drop'tan mı çıktı? Bak şurada drop var. Oradan mı M? Şu an hiç kimse gözükmüyor. Herkes yılan olmuş bir şekilde. Herkes yılan şu anda kesin. Ben de yılan olayım. Ama ben buradan çıkmıyorum. Bak şu yerler güzel. Kesin bak ya şu önümüzdeki yer var ya.
Marked a location.
Kaç metre? iki yüz kırk. Alanlarda. Şurada alan. Orada adam var kesin. Şu duvarlar var ya, orada adam var. Aha. Ne dedim ben var diye?
Lan. Son kişi.